Allah nerededir? Bugün size merak edilen bir sorunun cevabını vermek istiyoruz. Allah nerede? Onu görüp duyabilir miyim? Allah dışındaki kainattaki her şey yaratılmıştır. Yaratan da Allah'tır. Bir yerde, bir mekanda bulunmak yaratılmışlara ait bir özelliktir. Allah da yaratılmış bir varlık değil de yaratan olduğuna göre aklen kendi yarattığı belirli bir mekanda bulunmaması gerekir. Bu nedenle Allah'a kainatta bir yer, bir konum belirlemek doğru olmaz. Allah'ın zatı bütün gözlerin, düşüncelerin ötesindedir. Peki nerede olduğunu bilmediğimiz Rabbimizi görebilir miyiz? Dünyada göremediğimiz pek çok şey var. Onları göremeyişimiz var olmadıklarını göstermez. Çünkü gözlerimizin yeteneği sınırlıdır ve kainattaki birçok şeyi gözlerimizle görüp idrak edemeyiz. Örneğin işaret parmağınızı hızlıca salladığınızda parmağınızı birkaç tane olarak görürsünüz. Veya gözünüz bazen çok hızlı dönen bir araba tekerleğini ters istikamete doğru dönüyormuş gibi algılayabilmektedir. Bu kadar basit durumları bile zorlukla algılayan insan gözünün, kainatın yaratıcısı olan Yüce Allah'ı algılayıp görmesi olanaksızdır. Yani insan duyularıyla Allah'ı ne görebilir ne de duyabilir. Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurulmuştur. Gözler onu görüp idrak edemez. Halbuki o gözleri idrak eder. O en gizli şeyleri bilendir. Her şeyden hakkıyla haberdar olandır. En'am Suresi yüz üçüncü ayeti kerime. Evrendeki hiçbir mahlukat Allah'ı göremese de suyun, kum tanesi kadar bile olsa her boşluğa, güneşin ısısı ve ışığıyla her yere nüfuz etmesi gibi Rabbimiz de isim ve sıfatlarının tecellisiyle her yere ulaşır. Gelelim Allah'ın zatına. O, bütün idrak ve tasavvurlarımızın ötesindedir. Kul olarak bizim vazifemiz, iman ve amellerimizle O'na yönelip ibadet görevimizi yerine getirmektir. Bazı selefi alimlerin Taha suresinin beşinci ayeti kerimesi olan Rahman olan Allah arşı istiva etmiştir gibi ayetleri ileri sürerek Allah'ın gökte olduğunu iddia etmeleri alimlerin çoğunluğuna göre doğru bulunmamıştır. Çünkü bu ayet ve hadisler mecazi anlatımlar olup Allah'ın yüceliğine işaret etmektedir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.